Bozkurt'un gözünü diktiği avın kaçtığı nerede görülmüş? Var olun Yakuti Bey.
İşte Haç Sultanım karşında. Emrettiğin üzere General Tarkanitos'un da gitmesine müsaade ettik.
Diyojen haberi aldığında vakit kaybetmeden hesapsız kitapsız Ahlat'a gelecek.
Biz ne yapacağız sultanım? Ordu savaş vaziyeti alsın mı?
Henüz değil atsız. Evvela sulh teklif edeceğiz. Elçi hazırlansın. Bu haçı da Halife Hazretlerine gönderin. Sultan Alparslan'ın armağanıdır deyin. Fermanı işittiniz. Haçı götürün.
Size bu utancı yaşattığım için üzgünüm. Bağışlayın Yüce Kayzer. Türkleri Ahlat'tan kovduğum müjdesiyle karşınızda olmayı çok isterdim. Ancak sandığımızdan çok daha kalabalıklardı. Takviye birlik getirmiş olmalılar.
Demek kutsal haça el sürmelerine izin verdin. Öyle mi?
Ben ve askerlerim kutsal haçı korumak için her şeyi yaptık. Ancak
Eğer her şeyi yapmış olsaydınız seni ben değil Türkler öldürmüş olurdu.
Bağışlayın Yüce Kayzer. Ama kutsal haçın Türklerde oluşu. Bu büyük uğursuzluk. Asker duyarsa hiç iyi olmaz. Şu lanet ulumu seslerinden zaten günlerdir uykusuz ve gergin.
Kes sesini! Savaştan zaferle ayrıldığımızda askerler bugünleri unutup zafer sarhoş olacaklar.
Binbaşı Tamin, öncelikle askeri zekanı ve Roma için yaptıklarını takdir ettiğimi söylemeliyim. Tarkanitos'un askerleri artık senin komutanda. Güvenimi boşa çıkarmayacağını umuyorum.
Lütfunuz ve itimadınız için minnettarım Yüce Kayzer.
Alparslan kutsal haça dokunarak hayatının hatasını yaptı. Ahlat'a yürümek için daha fazla beklemeyeceğiz. Selçuklu kutsal haça dokunmanın bedelini ödeyecek. Yarın Ahlat'a doğru harekete geçiyoruz. Derhal hazırlıklarınızı yapın.
Emredersiniz.
Şu aşağılık köpeğin cesedini de buradan kaldırın.